Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Minecraft'a devam ediyoruz. Ee, burada başladım, burada devam ediyorum çünkü bayağı bir buraya geldim. Yani hiçbir köy yoktu ve ben de köyde devam etmek istedim. Yani çünkü köy bana huzur veriyor. Bu bölüm demir eşyalar bulacağız. Yani de- en azından bir kalkan falan, kazma, demir kazma falan yapacağız. Öncelikle ben bu köyü hiç dokunmadım. Sadece bir yatak koydum ve crafting table koydum. Yani hiç dokunmadım. Direkt şuraya yağmalıyım. Bir yağmacı gibi. Tamamdır. Köylülerin yerinde olmak istemezdim. Adamlar şu an ağlıyordur kesin. <laughs> Aslında ben şey bulmak istiyorum. Bakır. Bakır zırh falan geldi dedi benim arkadaşım. Ya bakır zırhlar ben sadece denemede var zannediyorum. Böyle bir şey mi onun? Aa, ben buraya şey yapmıştım. Al sana. Aa, okey. Onun görünümü mü değişmiş? İnek. Baksana bana. Sorgulamayacağım. <laughs> Gerçekten sorgulamak istemiyorum. Ve bir Minecraftçı olarak yapmam gereken bir şey yapacağım. Demir gol. Tamam, inşallah bunu ölmem. Faillemek istemiyorum. Ben bunu dört blok çıkıyorum. Yoksa üç blok da beni öldürüyor bu garip bir şekilde. Hı, hı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aman aman, bir şey olmaz. Şuradan benim Minecraft'ımda sorun var. Şöyle sürekli sağa doğru gidiyor. Kaç demir vardı? Ya üç ya. Aga üç mü? Şaka. Aa, kedi. Yolum. Bir şey yok. Yok. Aa, eşek. <laughs> Çok komik geldi nedense. Abicim senin köyün artık senin evin böyle, tamam mı? Ve senden bunu iki zümrütü alırım. İki zümrütünü alacağım. E, ne istiyorsun? Kağıt. O yüzden bana şeker ver. Bana şeker ver.
Kendimi normal bir Minecraft oyuncusu gibi hissediyorum artık. Şu, yani Minecraft'ın yeni gelen görüntüsü aşırı iyi ya. Şu gölgeler falan. Yani bence aşırı güzel. Hmm, kalkan mı yoksa kazma mı? Yoksa kova mı? Ee, yerden hasar yemem. Ama kazma da bir... Ama yok ya, yani daha bu bölüm en şey yapayım. Kalkan yapayım. Kalkan benim için çok önemli. Ben kalkan aşırı fazla kullanan bir insanım. Tamam. Ay- Alayım ben onu. Şimdi bu şaka mısın? Şunu yaparsam herhalde tamam, artık kafam ıslak olacak. Ve ya bak oyun ne yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yaptım. Sağ salim yaptım. Kalkan benim için çok önemli. Benim Minecraft'ta yine garip bir olay var. Sadece eğilince kalkan yapabiliyorsun. Yoksa yapamıyorsun. Belki de bilgisayardan oynamadı. Lan burayı ben mi kırdım? Aa. Aa. Mantıklı. Tüt tüt tüt. Direkt bu gece uyuyalım. Ondan sonra direkt aşağı doğru kazacağım. Direkt şuraya sandık falan koyayım. Ama aşağı da Enderman'e bakmak yasak. Evet, ben kesinlikle pro bir Minecraft oyuncusu olduğum için aşağı doğru kazacağım. Kesinlikle çok pro. Atı Enderman zannettim. Benim artık nasıl bir Minecraft'ım varsa oyun yani. Lan bu neden sürekli sağa doğru gidiyor? Heh, sonunda. Sonunda. Yapabildim değil mi? Ya ne yapıyorsun? Aman. Heh, şöyle. Zenk. Ne koysam? Ekmek. Tamamdır. Abi kılıcım kırıldı kırılacak. Hmm. Aga şaka mısın oyun? Oyun bana bu- bunları yaptırma oyun. Hiç valla e, uzaklara falan gidemem. Yani uzaklara gitmek istemiyorum ya. Hatta bu köyden hiç çık çıkasım bile yok. Yani bu köyde burada sadece durmak istiyorum. Gerçekten. Yani bu sadece birazcık bu köyde durup giderim zaten. Yani bu köyden başka nereye gideceğim ki? Ama balta yapacağım oğlum. Heh. Artık yanlışlıkla halı yaptığım için oyundan video başlamadan önce.
Tamamdır. Balta yapabildim. Lan niye ben balta yaptım? <laughs> Neyse. Ekstradan baltam oldu. Burasını çıkarsam mı ya? Yok, çıkarmayacağım. Buraya çıkarmayacağım. Burada kendimi güleceğim. Tamamdır. Bu köyden söyledi. E, evet bu köyden gideceğim. Çünkü orada bir mağara var. <gasps> Bakır. Bakır zırh yapacağım. Bakır zırh geldi, gelmiştir inşallah. İnşallah yanlış haber almamışımdır. Hadi. Hadi, hadi bakır olacağım ben. Bakır man olacağım. Iron Man değil, bakır man olacağım ben. Bana o yüzden bakır ver. Ben bakır istiyorum. Yani normalde gram bakır istemem. Hatta bakır gördüysem direkt lava atarım yani. Eskiden böyleydim, şimdi bakır alıyorum ya. Kendimi hiç böyle hissetmemiştim yani. Bakıra hiç önem vermezdim eskiden. Aldın mı? Tamam, onları şimdi fırına atacağım. Gerçekten taş kazayım ya. Hiç taşım yok. Hani oradan şey gördüm. E, portal gördüğümü zannettim de. Direkt böyle gidecektim. Lan meğerse mağaraymış. O. Bu dışarıda dikili taşın ne işi var? At. At. Mükemmel. Kemik. <laughs> Kemiğin yerde ne işi var? Adam herhalde bir Steve gelmiş. Ön, yanarak ön, yani iskelet gelmiş. Oraya da bana hediye bırakmış galiba. Hani sadece fırın yapmak istiyorum. Yes. Fırın yapmamı izin verdi sonuçta. Ee, hmm, nereye koysam fırını buraya koyacağım. Fırın orada yalnız olacak. Odunları yakayım. İnşallah yapabiliyorumdur. Yapamıyorsam aşırı üzülürüm çünkü. Gerçekten aşırı fena üzülürüm. Çünkü denemelerde geldi. Yani denemelerde geldiyse gelmiştir umarım. Ya sadece denemelerde görmüştüm ama ben. Tamamen geldi mi? Yoksa gelmedi mi? Ben denem ben çünkü arkadaşlar video çekmiyorum. Sadece video çekmiyorken kendim Minecraft oynuyorken e, denemelerde ay, Minecraft bana bir dedim. E, bak, denemelere gir, oradan sana bakır iş, eşyalar vereceğim dedim. Bakalım veriyor muymuş?
Hayır. <laughs> Daha gelmedi mi? Nasıl? Nasıl daha gelmedi? Şaka mısın? Sadece denemelerde miydi o? Oo, o zaman daha şey. Daha var. Ben buna sandığa koyayım. Bunları gelecekte kullanacağız. Bunlar gelecekte zırh yapmak için işimize yarayacaklar. Ah ya. Aman onlar pişsin. Artık ben şey mağaraya gideceğim. Da benim şeyim yok ki. Ocakta eğer ocak ocakta eğer odun pişirirsem bana kömür veriyordu değil mi Minecraft? Mantıklı. Ocak. Neyse. Ben şuradan birazcık odun alayım. Bu adamın evinin içinden geçiyorum farkındayım ama daha çok içinden geçiyorum. Bu bu ev benim kaynakım artık yani. Sonsuza dek ben buradan kaynak alacağım. Tabii bu ev yok olana kadar. Birazcık da odun versene. Güzel. Güzel güzel <laughs> güzel. Kendimi şu an çok kötü birisi gibi hissettim. Yan. Odunla odun yakıyorum. Ve odun kömürü alıyorum. Keşke toprakla da toprak pişirip toprak kömürü <laughs> alabilseydim. Benim max akıl sağlık. Aha. Kömür. Oh yeah. Şimdi çok güzel konuşacağım. Mükemmel konuşma stili geldi. Kömür bulmak, ben meşale yapmak, ben mutlu olmak. Tamamdır. <laughs> Güzelce konuştuktan sonra Minecraft'ı yok edebilirim. <laughs> Ama ben o kadar odun aldım. Bana birazcık daha odun versene. Tamam. Sen orada yanıp dur. Bana, bana birazcık şey lazım. Çubuk. Sen bana şöyle ver. Ben sana şöyle vereyim. Bana, sen bana on bin tane çubuk. Sen bana on bin tane meşale ver. Bence çok mantıklı. <laughs> Yaptım değil mi meşale? Hadi birazcık daha versene. Tam bir tane daha daha yeter. Bu arada ben ölür, ölürsem orada çok üzülürüm. O yüzden ben buraya yem, havuç bırakacağım. Ölürsem çünkü gerçekten kötü olur. Ekstradan şu kılıcımı falan bırakayım. Şunu bırakayım. Ölürsem çünkü kötü olacak. Ben üzülürüm. Sonuçta bütün itemlerim gidecek. Burada bal kabağının ne işi var ama sorgulamayacağım. Şuraya inmeyeceğim. Çünkü burası karanlık. Demir mi o?
Aa. Al. Yapamıyorum ben öyle şeyler. Ne, demir lav. Okey. Demir. Demir ne kadar da can, seni direkt eve götüreceğim. Yok ya, şurada birazcık daha demir bulayım. En dire, tabii arkadaşlar direkt videoyu kapatmayacağım. Yoksa yani on dakikalık video olacak. E ben on dakikalık istemiyorum. Ben on beş dakikalık <laughs> istiyorum. Bu oyunda en nefret ettiğim şey. Dur, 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 dur. Meşale artık parlıyor mu? Bu, bu, bu benim Minecraft'ımda yok çünkü. Yok, sadece şey, eldeyken parlamıyor. Ah ya. O demir mi? Tamam, tamam abi, ben sen... Sen gelme. Ne oluyor lan? Abicim sen gelmesen. Sen gelmesen. Evet, sen gelme. Sen otur orada. Şunları kırayım. İnşallah senin sizce gelmiyordur. Tamam. sekiz tane demir bence birazcık yeter. Çünkü canım azaldı. Ve ben bunları pişirmek istiyorum. <gasps> Jumpscare yedim. Jumpscare yedim. Arkadaşlar çok fena jumpscare yedim. Oha. Şu an kalbim küt küt atıyor. <gasps> Abim, sizin orada ne işiniz var? Çok fena jumpscare. Bir de bir de çifte taramalı. Hayır. Hayır. Bırakın beni. Bırakın. Canım az. Minecraft jumpscare atma. Canım, ay Minecraft çok fena jumpscare attı bana. Orada yani o aşağı düşüşüm. Aşırı aşırı fazla korktum. Değil mi tavuk? Hu, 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 hu. Direkt evim, direkt eve gidiyorum. Direkt... Ne? Ne oldu lan? Tamam, şu an çok kötü bir şey aklıma geldi de çocuk bir an havada doğdu zannettim. Korktum yani, öyle yeşil falan oldu. Heh, tamam, sağ salim gelebildim. What? Ne? <laughs> Ne? Kalk ben yatacağım. <laughs> Ne?
Adam habersiz misafir geldi ya. Abi kömürleri boşuna yapmadık. Yani. Ben şurada birazcık yemek yiyeyim. Yem yem yem. Yem yem yem. Ah, burada şey var. Bunlar taş mı şuradakiler? Mavi çiçek. Şu bal kabakları ne işe yarıyor? Biliyorum da yani çok kullanmıyorum. Şu bal kabağı şeyi de getirmeye. On, adamla sadece golem yapılıyor o kadar. Ve bakır golem yapılacak. Başka hiçbir işe yaramıyor. Bence. Aa, ama bir de Enderman görmesin diye kafaya takılıyor da. Görüşü kapatıyor. Aa, ama şöyle yaparsan şöyle direkt yani şey olursa da ben böyle oynayamıyorum. Tamam çok konuştuk. Hadi hadi. Hadi demirler olmuştur. Direkt bir kazma yapacağım. Bir tane kazma. Emektarımı buraya koyuyorum. Ulan benim baltam varmış ya zaten. Neyse artık on bin tane baltam var. Buna da kova yapacağım bununla. Benim ko- ben kovasız çok zor oynayan bir oyuncuyum. Kova bana lazım. Dı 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 dım. Kova. Ta- Tamam artık M L G yapabilirim. Ben eskiden M L G'yi çok çalıştım. Ve artık kaçırmıyorumdur diye düşünüyorum. Hmm, başka ne yapabilirim? Dur ya, direkt şey yapsam. Şuradan demirler de var. Şuradan da alsam. Ondan sonra kendime bot yapsam. Ben bir bir tane de göğüslük yapayım, aletleyeyim. Diğer kalanları da şey yapayım. Ee, demir yapayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Bence mantıklı. Oraya gitmeyeceğim ya. Oraya gitmeyeceğim. Ben orada jumpscare yiyorum. Abi burası da aşırı büyükmüş. Şaka mısın? Lapis var. Demir var mı? Şu bakırlar var. Daha gölgem şurada var. O kadar, bu kadar büyük yerde demir yok mu? Gerçekten mi? Hayal kırıklığına uğradım.
Ve burayı da keşfetmek istemiyorum. Çünkü burada şimdi adamlar vardır. Bana çok fena jumpscare atarlar. Hem buradan neden su damlıyor? Burada su mu var? Neyse, burada demir göremedim. Her şeyi gördüm, demir göremedim. Tavuk, seni, sana çok iyi bir haberim var. Tavuk! Görüşürüz. Ah, çok bu çok da aa demir. Şurada elmas bulursam o kadar çok sevineceğim ki. Aa, bir tane çıkmış, şaka mısın? Aa, bir tane daha var. Ya bir tane olma, bir tane olma, bir tane olma. Bak ya. Ya, ya da keşfedeyim ya, ne olacak. Akı koymadım mı gerçekten? Ya şu bakırları alacağım ya. İşimize yarayacak çünkü buna gelecekte. Bunlarla e, güncelleme geldiğinde zırh yapacağım. Ya, tamam, zırhı da yapınca ama zaten demir zırhım aman. Kalır işte orada. Bakır mı olsun, ne olacak ki? Bir zararı olmaz. Şunları her zaman elmas zannediyorum he. Yani gerçekten sadece onun sürekli elmas zannediyorum. Ben Minecraft'ta onlarla elli, elli kere fake yedim. Zümrüt alırım. Bir tane de gözlük yapayım, tamamdır. Oraya girsem mi? Gireyim mi? Bence girmeyeyim çünkü orada creeper var. Ve buraya iyi ki de girmeyeyim. Çünkü burada şey demir de var. Buraya creeper bana kesin jumpscare atıp direkt vak diye üstüme şey yapabilirdi. Kaç tane oldu? dört. Aga ben dört tane demir ne yapayım? Ne yapayım ben dört tane demiri? Ama bakırlardan fa fa yani başka bir şey yok. Aga ben yapamıyorum. Ben paslanmışım. Aa, bunu yaptım. E. Azıcık slime alacağım. Aa, demir. Güzel. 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 Hem de çok güzel. Kaç tane? dokuz. Tamam. üç tane daha bulsam. Bir tane gözlük için ne kadar gerekiyordu? dokuz, sekiz. sekizdi değil mi? Evet, sekiz.
sekiz. Bir tane daha alsam, ay bir tane daha bulsam yeter. Sadece bir tane. Ama o yukarı çıkacağım ya. Ben yani daha çok gerçekten jumpscare yemek istemiyorum. O e, o o, o jumpscare yiyişim beni aşırı korkuttu yani. Baktım orada birisi bana okla vuruyor. Sanki Fortnite'ta nişancı tüfeğiyle vuruyor adam ya beni. Yani öyle yani normalde okçuyla bir savaştığımda adamın dibinde dans ederim, vuramaz beni. Yani o kadar kötü nişan alırlar. Ama bunda çok fena nişan aldılar. Ama hadi gideyim artık. Yani taş, balta ve kılıcı, ay, demire bunu gerek yok ya o kadar da. Gerek yok, evet evet gerek yok. Bunları da artık yani sonra yaparız. Adam açlıktan ölüyorum. <laughs> Ne? Ekmek doyurur. Şunları da yapayım. Zırhımı da göstereyim. Güzel olacak. Ee, sen birazcık köy daha bakacağım. Ben köylü abilerimle belki bir takas yapabilirim. Bana güzel şeyler verebilirler. <laughs> Abi senin orada ne işin var? <laughs> Bu köylünün zekasını hayatım boyunca sorgulamamam gerektiğini öğrendim. Aman direkt eve gidiyorum ya. Bakmıştım zaten. Tut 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 tut. Hadi hadi hadi. Hadi. Ben, ben gözlük yapacağım değil mi? Tamam. Üç tane daha. Aa, aa. Evet, ekstradan bir tane daha kalıyordu doğru ya. Buraya güzel bir şey yapacağım. Buraya anıt yapacağım. Birazcık daha taş kırayım. Buraya çok güzel bir anıt yapacağım. Sonra da birazcık da sohbet ederim şu hayvanlarla. Yani bunun ayakları yok. Aa.
Vallahi hiç yukarıya koymakla uğraşamam. Sonra da kafasına. Aha. İşte şimdi havalı oldu. <laughs> Poz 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 direkt. Poz Sonic'te or or. Oh yeah. Ne? What? Benim bir şey bir şey bakacağım. Ne? Orada benim taktığım skinimde bir ayakkabı var. Demir botları işte aa bug'a giriyor. Pikseli fa- fazla. Bir piksel daha fazla. Oha. Bu ayrıntıyı nasıl kaçırmışlar? Abi sen o öyle olmadı mı? Olmuşum. Şimdi yes yapabilirim. Dın. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Farklı videolar çekmemi istiyorsanız yorumda yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Evet, bugünlük gerçekten de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.